Evet sayın seyirciler, kampanyalar tüm hızıyla devam ediyor. Ebru Hanım'la birlikte yine hızımızı alamadık ve bu güzel doğanın içinde, bu güzel sahilin içinden sizlere sesleniyoruz. Kampanyamız çok çok özel bir kampanya. Kontrol sizde diyoruz erkekler. Eros diyoruz.
Eros.
Evet, Eros kontrol sizde. Kontrolü artık kendinize almak istiyorsanız, size almak istiyorsanız işte Eros kampanyası sizlerle buluşuyor. Yapmaları gereken
0212 470 20 20 arayıp bu ürüne sahip olmak.
fiyatı ise sadece ve sadece 99 TL. İki özel kapsül var içerisinde.
99 99.
Harika bir bitkisel yağ var.
Ve ballarımız var.
Balımız var.
2 adet balımız var.
Ve ProX ve Formen diyoruz.
Ve çantamız da yanında hediye.
Peki kargo eve geldi. Neye dikkat edeceğiz?
Hemen ilk bakacakları şey ıslak imza ve kare barkodun olması gerekiyor. Eğer bunlar yoksa zaten bu ürünler bize ait değildir. Almıyorsunuz, tamah etmiyorsunuz.
Aman ha, ona çok dikkat edin sayın seyirciler. Çünkü ürünler Doktor Ömer Coşkun kalite ve güvencesiyle.
Sahte çıkabilir, bize ait olmayabilir. O yüzden ıslak imza, kare barkoda dikkat ediyoruz.
O zaman bütün erkeklere kontrol sizde diyoruz.
Ve sesleniyoruz hemen yapmaları gereken 470 20'yi arayıp bu ürüne sahip olmak.
Eros diyoruz. 0212 20 Arayın, boş yok kampanyasına da kazanın. Sürpriz hediyelerde telefonunuza mesaj gelsin. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.